Değerli aday öğrenciler, İstanbul Galata Üniversitesi Galata Kampüsü'nden yayındayız. Bu yayınımızda Sanat ve Sosyal Bilimler Fakültesi Halkla İlişkiler ve Reklamcılık Bölümünden Doçent Doktor Yener Lütfu Mert konuğumuz. Yener Hocam hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Yayınımıza başlamadan önce şu anda ekranda görmüş olduğunuz WhatsApp hattımızdan ve sosyal medya hesaplarımız üzerinden bize merak ettiğiniz soruları yöneltebilirsiniz. Yener Hocam tekrardan hoş geldiniz.
Merhabalar.
Öncelikle sizi bir tanıyabilir miyiz?
Ben Doçent Doktor Yener Lütfu Mert, İstanbul Galata Üniversitesi Halkla İlişkiler ve Reklamcılık Bölümü öğretim üyesiyim. Uzun yıllar özel sektörde ve kamu sektöründe çalıştım. Üniversitelerde eğitimleri verdim. Halen İstanbul Galata Üniversitesi'nde eğitimimizi veriyoruz, devam ediyoruz.
Yener Hocam, Halkla İlişkiler ve Reklamcılık bölümü nedir? Eğitim süresi ne kadardır? Bir de hangi puan türünden öğrenci almaktadır?
Evet. Halkla İlişkiler ve Reklamcılık bölümü aslında son yıllarda çok gelişen bir bölüm. Nedeni şu, pazarlama iletişimi çok gelişti. Reklamcılık, halkla ilişkiler, propaganda, siyasal reklamcılık ve vesaire birçok alanda yaygın bir şekilde halkla ilişkiler devreye girmeye başladı. Ve bununla birlikte işte ekonomi örneğin işte farklı alanlarda halkla ilişkiler sektörü tamamen işin içerisinde. Dolayısıyla ihtiyaç hızla artmaya başladı. Rekabet çok fazla özel sektörde ve kamu sektörü de aynı şekilde halkla ilişkilere yönelmeye başladığı için, gelişmeler gösterdiği için bu alanda öğrenci ihtiyacı, daha doğrusu mezun eleman ihtiyacı, kişi ihtiyacı ciddi anlamda artmış bulunuyor. Halkla İlişkiler ve Reklamcılık bölümümüze sözel bölümde mezun öğrencilerimizi alıyoruz. 4 yıllık bir eğitim veriyoruz. 4 yıllık eğitimimizin ilk yılı daha çok teorik ağırlıklı geçiyor. Ancak ikinci yıldan itibaren 2, 3 ve 4. sınıfta uygulamalı eğitimlere ağırlık veriyoruz. Özellikle uygulamalı eğitimlere ağırlık veriyoruz ki mezun olan öğrencilerimiz sektörde başarılı olabilsinler. O nedenle diyelim ki son sınıfta zorunlu yapacağı staj dışında öğrencilerimizi normal dönemlerde de bir şekilde gönüllü staj yaparak, işte çalışarak, reklam ve halk ilişkileri ajanslarında çalışarak bizim anlattığımız o teorik kısma vakıf olmalarını sağlamaya çalışıyoruz. Ve eğitimimizi de aynen buna örtüştürerek devam ettiriyoruz.
Yener Hocam, Halkla İlişkiler bölümünü kimler tercih etmeli? Hangi adaylar bu bölümde sizce daha başarılı olur?
Halkla İlişkiler bölümünde bir kere dışa açık öğrenci olması gerekiyor. Öğrencinin dışa açık sosyal yapısının gelişmiş olması gerekiyor. Çünkü örneğin bir müşteri temsilcisi olacak, Reklam ajansı sahibi olacak, insanlara briefing verecek, onlarla iletişim kuracak. Yani iletişimi güçlü olan veya iletişimi güçlü kılmak isteyen öğrencilerimizin, özellikle sosyal alandaki becerilerini geliştirmek isteyen öğrencilerimizin katılmasını isteriz. Bununla birlikte yine reklamcılık ve halkla ilişkilerle bağlantılı alanlarda kendini yetenekli hisseden arkadaşlarımızın özellikle bu alanı tercih etmelerini istiyoruz. Nedeni bu alanda gerçekten başarılı olabilecekler. Hem teorik hem uygulamalı. Biz İstanbul Galata Üniversitesi olarak hem teorik hem de uygulamalı bir eğitim verdiğimiz için mezun olduklarında kendi yetenekleri üzerine ciddi anlamda bir katkı sağlamış olacaklar.
Teorik ve uygulamalı derken öğrencilerimizin 4 yılı nasıl geçiyor? Bundan birazcık da bahsedebilir misiniz?
Şöyle, örneğin halkla ilişkiler kampanyaları düzenletiyoruz. Bu kampanyalar esnasında öğrencilerimiz, biz de aynı şekilde devreye giriyoruz. Onların bir şekilde bağlantı kurmasını sağlıyoruz. Onlar da bağlantı kurabiliyorlar. Halkla ilişkiler ajansları, reklamcılık ajansları ile bağlantılar kurarak öğrencilerimizin orada bir şekilde sistemin nasıl yürüdüğünü görmek, oranın etkin kişilerini, yöneticilerini üniversitemize çağırarak öğrencilerimizle tanışmasını sağlıyoruz. Bu tabii bir anlamda insan kaynakları anlamında bir çalışmada gerçekleştirmiş oluyoruz. Ama bunun yanı sıra sektörü de öğrenmiş oluyor. Öğrenci mezun olmadan önce bizim verdiğimiz teorik iletişimi hem burada yaptığı uygulamayla hem de dışarıdaki firmalarla bağlantı kurarak bir şekilde birlikte götürmesi mezun olduğunda çok rahat iş bulabilme şansını sağlamış oluyor.
Sektör demişken öğrencilerimiz okurken staj muhtemelen bu bölüm için çok önemli. Stajın öneminden bahsedebilir misiniz biraz?
Evet, zorunlu stajımız son sınıfta. O bir kere zorunlu, evet onu yaptırıyoruz ama biraz önce söylediğim gibi biz daha çok zorunlu stajın dışında, yani zorunlu staj biraz işte insanlar normal kabul edebilir, bir şekilde dönem olarak kabul ediyor, eğitim sistemi olarak, eğitim içerisinde bir bölüm olarak kabul ediyor. Ama onun dışında ikinci sınıfta, üçüncü sınıfta, üçüncü sınıfın çeşitli dönemlerinde öğrencilerimizin sektörle iletişim halinde olması o anlamda yani gönüllü staj yapmış olması ciddi anlamda bir avantaj sağlıyor.
Bulunduğumuz lokasyon bu bölümde okuyan arkadaşlarımız için eşsiz denilebilecek türde. Bununla ilgili neler söylemek istersiniz?
Şimdi burada iki nokta var aslında. Bir tanesi şu, bulunduğumuz bina ve fakültelerimizin olduğu bina, kampüslerimiz kesinlikle tarihi binalar ve bu çok önemli bir şey, çok keyifli bir şey. Böyle bir ortamda eğitim görmek çok keyifli bir şey. Öğrencilerimiz açısından bu nokta çok önemli. Ulaşım noktasında çok önemli, çok rahat ulaşılabilecek bir yer. O anlamda işin bir tarafı böyle. Öğrencilerimizin hem ulaşımı hem de yaşadıkları günün işte 6 saatini, 8 saatini geçirecekleri bir bölge olarak çok önemli. İyi bir yer, nezih bir yer. Bunun dışında Yakın çevremizde işte İstanbul'da ajansların, işte gerek reklamcılık gerek halkla ilişkiler ajanslarının çok sayıda bulunduğu bir bölgedeyiz. Dolayısıyla öğrencilerimiz buradan çıkarak hemen 10 dakika sonra çok yakınımızdaki bir reklam ajansına, çok yakınımızdaki bir halkla ilişkiler ajansına veya bir firmaya gidip orada halkla ilişkilerle ilgili çalışmalarını yapma şansına sahip. Böyle bir avantaj var ki bu iki avantajı bir araya getirdiğimiz zaman öğrenci için ciddi anlamda bir katkı sağlamış oluyoruz diye düşünüyoruz.
Peki hocam, bu bölümden mezun olan arkadaşlarımız sektörde ya da hangi alanlarda mesleklerini icra edebilirler?
Evet, bu bölümde mezun olduğunda arkadaşlarımız biz özellikle 3. ve 4. sınıfta verdiğimiz seçmeli derslerimiz var. İşte yan dal ve çift anadal gibi destek bölümlerimiz var, derslerimiz var. Bu seçmeli derslerde öğrencinin yeteneğine göre danışman hocalarımızın yönlendirmesiyle birlikte örneğin reklamcılık alanında çalışmak istiyorsa, kendini ilerletmek istiyorsa o alanda seçmeli dersleri alıyor. Halkla ilişkiler alanında ilerlemek istiyorsa halkla ilişkiler dersleri alıyor. Pazarlama iletişimi çok önemli. Pazarlama iletişimiyle ilgili dersler alıyor. Yani biz 3. ve 4. sınıfta özellikle bu seçmeli derslerle ciddi anlamda önemli bir yelpazeyi genişleterek önemli bir şekilde öğrencilerin farklı dersleri almasını sağlamış oluyoruz. Peki bunlar ne sağlıyor? Mezun olduklarında hem 2. 3. 4. sınıfta kendi tercihleriyle yapmış oldukları mezun olduktan sonra iş yapabilecekleri sektörü, alanı belirlemelerini sağlıyor. Hem de istedikleri bir alanı tercih etmiş oluyorlar. O alanda uzmanlaşmış oluyorlar. Ve alan çok geniş. İşte dijital pazarlama alanı çok geniş, reklamcılık alanı çok geniş. O alanda çalışabilir, siyasal iletişimde çalışabilir, siyasal partilerde, kamu sektöründe, özel sektörün hemen hemen her alanında halkla ilişkiler var. Örneğin işte ekonomide, ekonomiyle ilgili bir finansman şirketinin halkla ilişkileri var. Yani gidin herhangi bir en ufak bir şirkette bile, en küçük bir şirkette bile metin yazarı alıyorlar, içerik yazarı alıyorlar. Şimdi biz buna işte buradaki arkadaşlarımıza halkla ilişkiler yazarlığı ve reklam metin yazarlığı gibi dersler veriyoruz, eğitimler veriyoruz. Buradan mezun olduğunda diyelim ki hiçbir şey yapamasa bile bir içerik yazarı olarak herhangi bir reklam ajansında çalışma şansına sahip olabiliyor. Bunun dışında dijital pazarlama ile ilgili alanlarda çalışabilir. Biraz önce söylediğim gibi siyasal iletişim alanında çalışabilir. Reklamcılık, internet reklamcılığı çok gelişti. Bu alanda çalışabilir ki o alanda iş bulma şansı çok daha yüksek. Halkla İlişkiler ajansları çok gelişti. Son dönemlerde, son 10 yıl içerisinde özellikle halkla ilişkiler ajanslarında çalışabilir. Reklam ajanslarımız, yayın evlerimiz, bunlar doğrudan çalışabilecekleri alanlar. Ama bunun dışında bütün sektörlerde, Ekonomiden tutun, işte işletmesi, tarım sektörüne kadar her alanda halkla ilişkileri, hatta işte kamu sektöründe, kamu alanında, kamu yönetiminde de halkla ilişkiler ciddi anlamda son dönemlerde gelişti. Bu alanlarda da iş bulma şansına sahipler. Yani özetle şunu söylemek istiyorum. Halkla ilişkiler alanı son 15-20 yıl içerisinde ciddi anlamda yelpazeyi genişletti. Mezunlar için iş bulma sahasını genişletti ve genişletmeye de devam ediyor. Teknoloji geliştikçe yeni alanlar eklenerek devam ediyor.
Yener Hocam, son olarak bölümün burs imkanlarından bahsedebilir misiniz?
Bölümümüzde Halkla İlişkiler ve Reklamcılık bölümümüzde tam burslu, %50 burslu öğrenci alıyoruz. Ama daha da önemlisi ilk 5'i tercih eden, ilk 5 tercih arasına İstanbul Galata Üniversitesi'ni yazan öğrencilerimize de burs sağlama imkanımız var ki bu önemli bir şey. Eğer bizi tercih ederlerse, ilk 5 tercihte gerçekleştirirlerse burslu olarak öğrenim yapma imkanları bulunuyor.
Çok teşekkürler hocam.
Ben teşekkür ediyorum.
Bu programımızda Sanat ve Sosyal Bilimler Fakültesi Halkla İlişkiler ve Reklamcılık Bölümünden değerli hocamız Doçent Doktor Yener Lütfü Mert konuğumuzdu. Programımızın sonuna geldik. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşçakalın.